Evet arkadaşlar, e, hepiniz hoş geldiniz. E, bu sefer yine farklı bir şey göstereceğim. Bir oyundan daha çok e, önemli bir şey göstereceğim. Daha dün yaşadım. Çok basit bir çözümü vardı, o yüzden hemen anlatayım dedim. Mesela dört gigabaytlık veya daha fazla bilmiyorum. Bu tür tarzda bir RAM'iniz olan bir bilgisayarda bir anda dört gigabaytın üç virgül doksan beşi kullanılmaya başlıyorsa, bilgisayar aşırı bir şekilde yavaşlamaya başlıyorsa, bunun sebebi yüksek ihtimal arka planda çalışan, yani şu sağ alt kısımda da gösterilmeyen bir uygulamadır. Ki bunun e, nasıl desem, yüksek, yüksek ihtimal bunu bu kadar çok çalıştıran şey S V C host tarzı bir şeydi. Yanlış hatırlamıyorsam öyle bir şeydi. Daha da farklı olabilir. Şimdi bunu nasıl kapatacağımızı göstereceğim. Ee, böyle aşağı alalım. Hatta bir görev yöneticisini başlatalım. Ben de şu an öyle değil. Ama bende de gene olması gerekenden fazla bir şekilde kullanıyor ki G P U neden böyle onu bilmiyorum. Kalsın şimdilik. Bizim amacımız bellek. Şimdi hemen e, şu belleğin fazla kullanımını nasıl azaltabileceğiz görelim. Hatta daha öncesinde kaynak izleyiciye basalım. Evet, açılsın. Burada bellek kısmına geliyoruz. Burada bakın S V C host nokta exe. Bunun biraz daha farklı, e, yanın aynısı ama şu local system, system network resist, tamam, oranın nasıl okunduğunu bilmiyorum. <laughs> Bundan bu parantez içindeki yer yazmıyor mesela. E, başka bir şey var. Daha kısa, böyle üç dört harf sadece var. Böyle farklı bir şey yazıyor işte orada. Öyle hali var. E, şimdi kapatalım. Bu böyle kalsın. bir nokta otuz altı. Şimdi buraya geliyoruz. İsterseniz buradan, isterseniz e, başka bir yerden, ya, yani Windows R'ye basarak fark etmiyor. Serv, e, services nokta M S C ya da şuradan direkt hizmetler yazarak bunu açabilirsiniz. Hemen tamam diyelim. Bu hizmetler kısmını açsın. Çok basit, aşırı aşırı basit bir şey. Sadece bu hizmetler yerindeki üç tane şeyi kapatacağız, o kadar. Bakın tekrar kontrol edelim. bir virgül otuz altı. Yani bu kadar bile kullanılmayacak şimdi. Evet, bekleyelim. Evet, e, hizmetler sekmesi geldi. Şimdi buraya e, şu an bende de kasıyor. Zaten sağda G P U kullanımı ve bellek kullanımı tarzında şey görüyorsunuz. Yani bende de bir anda fazla fırlıyor böyle tavana. Hızlı getirmeye geliyorsunuz. İki defa tıklıyorsunuz. Bunu devre dışı yapıyorsunuz. Bu arada bunlar ben devre dışı da video çekeceğim diye açtım. Sanırım ondan dolayı çok fazla e, kastıyor. Zaten bakın burada S V C host'u gösteriyor. Çalıştırılabilir dosyanın yolu diye. Bunu uygula.
Ve tamam diyoruz. Sonra W tuşuna bastığımız zaman burada Windows Defender'a geliyoruz. Bunu da iki kez tıklıyoruz. Şimdi e, bunları kapatıyoruz ama Windows Defender ve bu Windows Defender'ı kullanan kişi ol, kullananlar var mı bilmiyorum. Yüksek ihtimal kullanan yoktur. Çünkü Windows Defender'ın kendisi o kadar da koruyucu bir e, şey değil. Uygula tamam. Ve birazcık aşağı geldiğimizde bilgisayarı en çok kastıran Windows Update. Bunu devre dışı uygula tamam diyoruz. İşte bu en büyük etkendi. Bunu kapattığımız zaman bilgisayarı tekrar başlattığınızda bu yüksek bellek kullanımı olayından tamamen kurtulacaksınız. Yani o üç virgül doksan, yani dört gigabaytlık RAM'inizin üç virgül doksan sekizlik kısmını kullanmak yok. Bitti, gitti. Bu arada bu G P U kullanımını ben fark ettim. Videoyu durdurduğum zaman yüzde beşe geri iniyor. Bu e, neden böyle olduğunu bilmiyorum ama ona da bakarım. Onu da gösteririm. Eğer e, yapılması kolay, basit bir şeyse, zor olsa dahi gösteririm. Yeter ki hepimiz bu e, can sıkıcı durumlardan kurtulalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.